Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis, çok sağlıklı bir köfte tarifim var. Kızartmadan hazırlayacağız. Tadı nefis, görüntüsü harika. Nasıl hazırlamışım hep beraber buyurun yapımını görelim. Bu görmüş olduğunuz sebzeleri kullanacağım. Şimdi öncesinde sebzeler yıkandı, kabukları soyuldu ve hazırlandı. Rendenin iri tarafıyla göstermiş olduğum sebzeleri rendeliyorum. 2 tane küçük patates var. 2 kapya biber, 1 havuç, 2 tane yeşil biber, yarım demet maydanoz kullanacağım. Hepsini güzelce rendeliyoruz. Şimdi soğanın, patatesin suyunu güzelce sıkıyoruz. İsterseniz çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Ben atmıyorum çünkü vitamini suyunda. Bir tane havuç kullanıyorum. Havucu da yıkadım. Dış kabuğunu bıçağın tersiyle soydum ve onu da rendenin iri tarafıyla rendeliyoruz. 2 tane küçük kapya biberimiz var. Onları da rendeliyoruz. Özellikle sebze yemeyen çocuklarınız varsa bu tarif gerçekten çok sağlıklı, hem de kızartma olmadığı için, fırında hazırlayacağımız için gerçekten kızartmanın yasak olduğu kişiler var. Onlar için de çok sağlıklı, faydalı bir artısı daha var. Çok bereketli oluyor. İçine bazı iri parçalar kaçabilir. Onları çıkarıyoruz.
Şimdi burada 3-4 diş sarımsağımız var. Onları da eziyoruz. Yarım demet maydanozumuz var. Onları da küçük küçük doğruyoruz. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı acı pul biber ekledim. 2 adet yumurta kırıyorum birbirine tutsun diye. Burada 600 gram orta yağlı kıyma var. Güzelce hepsini karıştırıyoruz. Kıymayı buzluktan çıkardım. Evet, güzelce hepsini karıştıralım, yoğuralım. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırına dizeceğim hepsini. Güzel pişsin diye şöyle bir çubukla iz bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hem çok bereketli hem de çok sağlıklı bir köfte tarifi. Gerçekten deneyin. Beğeneceğinize inanıyorum. Böyle bir sushi çubuğuyla izler bırakıyorum ki güzel pişsin. İçi hamur kalmasın.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten hem bereketli hem çok sağlıklı bir köfte tarifidir. Kıymanın yarısı kadar neredeyse sebze kullanmış olduk. Evet, hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 200 derece alt üst ayarda fırında pişirmeye gönderiyoruz. İyice pişirelim. Altı da üstü de güzelce kızarsın. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz pişti. Gayet sağlıklı, nefis ve güzel kokular yayıldı. Görüyorsunuz, altı da bu şekilde pişmesi gerekiyor. Artık istediğiniz gibi sunum hazırlayabilirsiniz. İsterseniz pilavın yanında cacıkla, bir çorbayla, isterseniz de yanında patates kızartıp böyle mayoneze, ketçaba bulayıp o şekilde yiyebilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel, nefis oldu. Sulu sulu. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.